Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Plus'ın bazı sorunlarından bahsedeceğim. Özellikle bende oluyor, bilmiyorum sizlerde de şu anda var mı? Bu sorunlardan bahsedeceğim ve nasıl düzelir onlardan bahsedeceğim. Ama düzelebileceğini de sanmıyorum. Çünkü bir güncel, bir sonraki güncelini beklememiz gerekiyor. Ama yine de sizlerde var mı aynı sorun? Bana bildirirseniz sevinirim. Videoya geçmeden önce de kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve bildirimleri açın. Bir sonraki videodan haberdar olun arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle söyleyeyim öncelikle. Yapmanız gereken bu WhatsApp'ın ben açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Hali hazırda şu an en son sürümü olan sekiz nokta seksen altıyı kullanan arkadaşlar varsa şöyle e, bir sorun sizde oluyor mu bilmiyorum. Mesela siz bir başkasına mesaj attığınızda o kişi de size mesaj attığında iletilmedi olarak mı gözüküyor? Yani mesaj geliyor ama siz bakıyorsunuz, karşısına cevap veriyorsunuz ama karşı taraf onu mavi tik olarak görmüyor. Nasıl söyleyeyim, yani bu sorun var. Ben de bilmiyorum bu sorun neyden oluyor. Şimdi size kısacasını şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela ben e, yazıştığım zaman karşı taraf bana mesaj atıyor. Ben mesajını görüyorum, okuyorum, cevap veriyorum. Kesinlikle ama kesinlikle karşı tarafa ilet, yani mavi tık olmuyor ki benim sorun yok yani mavi tıklar falan hepsi her şey açık ama ona rağmen karşı tarafa mavi tık olmadı diye gözüküyor ve bu da bir sorun yaşatıyor. Yani bilmiyorum şu an benim WhatsApp Plus'ta mı bir sorun var yoksa yorumlarda bana bildirirseniz açıklamalar kısmında çok sevinirim arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka bana yorumlara dönün. Yani dediğim gibi ve kişiye, şimdi şöyle söyleyeyim, ben normalde kişiye özel yapılanlardan da kaynaklanan sorunlar oluyordu. Mesela özel gizlilikleri açtığınızda bazı sorunlar olabiliyordu. Ama dediğim gibi arkadaşlar, yani ben bunu ayarlamama rağmen böyle bir sorunla karşılaşıyorum. Sorun sıkıntı ne onu da hiç bilmiyorum. Lütfen sizde öyle bir sorunlar varsa bana dönerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşeceğiz arkadaşlar.